Ben bir basic insanıyım. Benim dolabımdaki en sevdiğim parçalar hep basic parçalardır. Özellikle basic tişörtler. Mavi'den basic tişörtler aldım. Şimdi size onları göstereceğim. Önce üstümdekiyle başlayalım. Bu üstümdeki hafif oversize kesim. Kollarının bitiş yeri çok iyi. Şu genişliği çok yerinde. Bendeki large beden. Böyle bitişi tam şu hizada. Arkadan da göstermem gerekirse bu şekilde bitiyor. Hafif tok bir kumaşı var. Ama böyle çok kalın değil. Buna bayıldım. Bu diğer tişörte göre biraz daha ince kumaşlı. Yine böyle tiril tiril. Bunun kollarının bitişi diğerine göre bir tık daha kısa. Çok sevdim. Arkadan da bu şekilde. Bitiş kısmını da çok sevdim. Böyle yüksek bel bir jeanle gayet rahat bir şekilde giyebiliyorsunuz. Ben bunun üzerine bir blazer alırım ve çıkarım. Ve size son göstereceğim basic çizgili bir basic. Ben çizgili tişörtleri çok seviyorum. Bunun kalıbına bayıldım. Yani hafif kısa bir model. Arkadan duruşu bu şekilde. Kollarının duruşu çok iyi. Bu arada birçok rengi vardı. Ama en çok bunu beğendim. Turuncusu da aklımda kaldı aslında. Bitişi çok iyi. Tabii ki yine yüzde yüz pamuk. Siz de dolabınızda uzun süre kalacak, kaliteli, iyi kesimli basicler arıyorsanız maviye bakın derim. Bay bay.